Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisi yeni bölümde olaylar karmakarışık bir hal alacaktır. Bir yandan Pelin'in hamileliği, o bir taraftan Seyran'ın öğrendikleri olayları sarpa saracaktır. Yalı'da tehlike büyüyecek. Nüket iyice herkesi etkisi altına alacaktır. Halis Ağa'nın İfakat'a büyük hamlesi İfakat'ı tehlikeli hale koyacaktır. Pelin sadece Seyran'ın yaptıklarını bedelini ödetmek için çaba sarf edecektir. Seyran Ferit'in yanı sıra Sultan'ın anlattıkları ile de deliye dönecek. Bundan sonra Seyran'la Ferit'in arası kolayca düzelmeyecektir arkadaşlar. Ferit her fırsatta kendini Pelin'in yanında bulacaktır. Pelin Ferit'i yerinden daha fazla avucuna alacaktır. Bakalım Kaya bu durumu nasıl değerlendirecek? Hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça